Bu yazıda da şu şekilde bahsediliyor. Uçuş 175'in güney ikinci kuleye çarptığı alüminyum çerçevesinin devasa 14 inçlik çelik sütunları kestiği, suya çarptığında paramparça olan ve kuş çarpmasıyla burunlarının kırıldığı birçok jet uçağının görüntülerinde görülen imkansız fizik ve benzeri gibi durumlar diyor. Bahsedildiği gibi uçağın burada yakın resminde füze benzeri bir şey görüldüğü. Burada da aynı şekilde şöyle devam ediyor. Gizlenmiş füze benzeri durumlar. Füzeler hedefleri yüksek hızda hassas bir şekilde vurabilir. İddia edilen jet uçaklarının karşı karşıya olduğu güçlü G kuvvetlerine tabi olmayacakları uçak burunlarından farklı olarak bir füzenin burnu delmek için sertleştirilmiştir. Zaten National Geographic belgesellerinde uçakların dayanıklılık testleri yapılır. Gövde testleri. Tavuklarla bile, yani büyük bir hindi bile bir uçağı neredeyse yani içeri geçirip delebilir. Kanatları çok hassas olup yani herhangi bir çarpmayla veya sayfanın üst kısımlarında çok yüksek hızda bile uçağın kanatlarının kopabileceği anlatılmıştır. Zaten bu durumda da uçaklar filmlerde de mesela işte keskin nişancı yaklaşık 400 metre gibi bir mesafeden atış yapıyor. Uçakta inen iki kişiyi mermi delip uçağı hem ön yüzünden hem arka yüzünden delerek çıkıp gidiyor. Yani burada bile uçağın ne kadar dayanıksız, hassas bir yapıya sahip olduğu bir şekilde insanlara sunulmuş. Tabii ki söz konusu devlet rantı olduğu için ve alıştığımız o işte Müslüman terörist ama işte Müslümanın nasıl nitelendirildiği, nasıl değerlendirildiği şeklinde. Usama Bin Laden zaten eski bir CIA ajanı ve Usama Bin Laden 1996 yıllarında ismi Yusuf adlı biri İkiz Kulelerin bulunduğu yerde bir canlı bomba patlatma girişiminde bulunuyor.
1999 yılında da Usama Bin Laden verdiği röportajda Yusuf adlı kişinin yaptığına dair bir girişimde bulunabileceklerini söylüyor. O kadar ilginç ki işte bahsi geçen çizgi filmler, işte kulelerin hani geldi geliyor yakında şeklinde, işte yıkıldıklarına dair resimler, patladıklarına dair. Hani o kadar alıştık ki artık hani bize hem işte çizgi filmler gerçek, filmler gerçek oluyor gibi şeylerle de etkilemeye çalışıyorlar. Hani kendi yazdıkları senaryoyu uygulayarak hem bunun sanki önceden bilinmiş veya tesadüfen olmuş olduğunu göstermeye çalışıyorlar. Yani ilginç. Burada uçağın burun kısmının karşıdan çıktığı gözüküyor. Yani inanılmaz bir şey. Yüzlerce metre genişliğinde. Devasa 3 kat güçlendirilmiş çelik. Yani o uçağın, o binanın hatta yine yabancı bir sitede aslında uçağın binaya çarptığında alacak olduğu fiziksel tepki şeklinde bir gerçekçilik simülasyonu yapılmış. Onda da uçak binaya çarptığı anda parçalanıyor. Burada beraber okuyacağım yine. İsrail 11 Eylül'ün bir numaralı şüphelisi ilk seyir füzesi ateşleyen denizaltılarını 1996'da görevlendirdi ve 2000'de bu denizaltılardan füze denemeleri başladı. Ayrıca 1980'lerden beri gizli teknolojileri üzerinde çalışıyordu. Holografik bir görüntü, çeliğin içinden süzülen bir uçağın imkansız fiziğini ve aynı zamanda uçuş 175'in Güney Kulesi'nin diğer tarafından ortaya çıkan burnu gibi diğer garip fenomenleri açıklayabilir. Ancak gizlenmiş füze olabilir değil, bu enkaz miktarda sınırlıydı ve uçuş seri numaraları ile eşleşen olmamıştı. Örneğin ünlü motor kalıntısının gibi Dünya Ticaret Merkezi'nin yakınında bulunan uçağı enkaz hesabı. Pentagon'a çarptığı söylenen uçak zaten sıfır bir enkaz var. Ne uçak görüntüsü var. Muhtemelen bir füzeyle. Yine burada füzeden bahsediyor.
Yani şuradaki resimde yani uçağın kanadının en uç kısmının bile binayı jilet gibi deldiği gözüküyor. Yani bir kese kağıdı gibi kesip biçmiş ve çelikleri yukarıdan ve alt kısmından eğmiş yani. Hem çarpmış ve tam kesmediği yerleri de eğerek binanın içine girmiş. İlk bakışta darbe sonrası hasar, kanatları açılı olarak kesilmiş bir uçağın şekline benziyor ve inandırıcı görünüyor. Birkaç resme daha baktım ve hasar modeli olması gerektiğini düşündüğüm gibi birçok uçak olduğunu ve geleneksel bir askeri füze gibi olmadığını düşünmeye başladım. Bazı çelik kirişlerin içe doğru bükülmüş olduğunu fotoğraflardan görebiliyorum. Daha zayıf dış alüminyum kaplamanın bir kısmı içe doğru veya dışa doğru, muhtemelen ateş topunun patlaması nedeniyle sıradan Boeing 767'leri VCT'ye uçuranların intiharına meyilli korsanlar olmadığına ikna oldum. Ama belki diğer olası senaryoları denemeleri ve silmelisiniz. Örneğin uçaklar bir yerlerdeki gizli bir üstendi ve yüksek hızlar ve daha yüksek darbe hasarı elde etmek için özel olarak donatıldılar. Yine aynı şeyden bahsediyor. Yani uçakların girdiği yerlerin hani olası olmadığını, yine eğildiğini çeliklerin, ben de bunu okumadan fark ettim. Yani resmen bir balta darbesi gibi bir şeyle kesilmiş ve eğilmiş gözüküyor bina. Yani ilginç, gerçekten dikkat değil. Sadece sizin aklınıza bir şüphe gelmesi bile bu senaryoya, işte devletlerin bu kendi kendilerine, halkına karşı yaptığı ajitasyona karşı büyük bir direnç koymanızı ve belki bir devletin bu oyununa uyanmanız sizi tüm devletlere karşı bir savunmada, bir dikkatte, yani farkındalıkta kesinlikle bulunduruyor.
Yani herkes farklı farklı araştırma yapabilir. Maalesef inananların inanmayanlara oranla çok daha fazla bir üstünlüğü var. Lütfen biraz daha şöyle düşünün. George Bush çocuklarla birlikte ana sınıfında bir derste ders takip ediyor. Halbuki elindeki kitap ters tutulmuş. Ters tutuyor kitabı ve yardımcısı geliyor. İşte başkanım, kulelerimize uçaklar çarptı diyor. Bush orada dersi bölmüyor bile. Surat ifadesinde böyle bir üzüntü katmaya çalışıyor. İlginç de ders bölünmüyor orada. Daha sonrasında sürekli İslami terör, İslami terör, İslami terör, İslami terör kelimeleri kullanıyor. Yani gerçekten biraz vicdan ve insanların akıllarını kullanması gerekiyor. Gerçekten vicdani bir değer olmayınca herkes birbirine çuvaldız da olsa, hatta böyle uçak yalanıyla biz kendi binamıza girelim, insanlarımızı kandıralım, patlatalım, öldürelim. Her türlü şeyi mübah görelim kendimize şeklinde. Bizim ülkemizde de maalesef oldu, olmaya devam ediyor. Başka ülkelerde de öyle. Umarım tüm vatandaşlar, tüm insanlık vatandaşları buna karşı biraz daha öngörülü olur ve gerçekten birbirlerini ötelemek, dışlamak ve birbirleriyle uğraşmak yerine çoğunluk veya rejimin uyguladığı, yol aldığı veya işte yönettiği şeylere gerçekten dikkat edip sadece sakin ve ılımlı düşünmesi gerekiyor. Söyleyeceğim bu.